Şevkat sana ne oluyor ya? Bora'ya meydan okumuşsun durduk yere. Çocuk musun sen ya?
Baba laflara bak. Kızım ne demişler? Gördüklerinin yarısına inan, duyduklarının hiçbirine. Ben niye meydan okuyayım be bebeğe? Deli miyim ben?
Evet, delisin.
Ya ama her zaman değilim. Bebe herkesin ortasında gelmiş posta koymuş. Ne yapaydım? Geri vites mi yapaydım?
Ben bilmem. Bak bu yarış işi çok saçma Şevkat. Lütfen hemen Bora'yı ara ve bunu iptal et.
Yok ya, o işi geçeceksin. Bu lafı ağızdan bir kere çıkar.
Çıkmasaydı o zaman. Şevkat bak izin vermeyeceğim senin o yarışa katılmana.
Baba. La sanki senden izin alan oldu ha.
Aa, günaydın.
Günaydın.
Selam.
Ne işiniz var sizin burada ya? Ne oldu siz ya? İşi gücü falan bıraktınız, burada mı çalışmaya başladınız? Bak vallahi sigorta falan yapmam, baştan söyleyeyim.
Bugün yarış var. Kaçırır mıyız hiç?
Bravo yani, siz de mi? Hadi onlar çocukluk yapıyorlar, saçma sapan işlere kalkışıyorlar. Siz de gidip izleyip şimdi cesaretlendiriyorsunuz onları ya.
Ya kızma. Ya çok heyecanlı değil mi? Şevkat ve Bora senin için kapışıyor. E biz de merak ediyoruz.
Allah Allah! Ne alakası var canım? Niye benim için yarışsınlar? Araba anahtarına yarışıyor onlar.
Ya ne alakası var?
Tabii tabii.
Bakın zaten ikisine de çok kızdım ve küstüm. Listeye sizi de alırım ha. Bu sefer de böyle yaptınız. Yok işte Şevkat sana aşık, yok evlenme teklif edecek falan. Ben de sizin yüzünüzden saçma sapan davrandım, çocuğa rezil oldum. Hala aynı şeyi yapıyorsunuz ha.
Kızım, bu ikisinin çekişmesinin sebebi sensin. Herkes anladı, bir tek sen anlamıyorsun bunu.
Evet.
Evet. İlk iş günün hayırlı olsun emanet. Esnaf kardeş. Komşu. Aha, hala mı trip atıyorsun bana kızım ya? Neyse. Yarışta artık yumuşarsın.
Hayatta gelmem. Bir de bu saçmalığı gelip izleyecek değilim.
Ama iyi gelmezsen gelme be. Ben de bari gideyim de arabayı daha fazla dağıtmadan Cuma'ya bakayım.
Git git.
Selam kızlar. Yarışa geliyorsunuz değil mi?
Onlar geliyorlar, ben gelmiyorum.
Neden Esin? Şevkat'in yarış pistinde ezilişini görmek istemiyor musun?
Bora, siz böyle çocuk gibi davranıp saçma sapan kapışmak falan istiyorsanız gidin kapışın. Ne yaparsanız yapın. Ama ben gelmeyeceğim.
Gelip sen de görseydin.
Bora lütfen ısrar etme. Gelmek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.